Bismillahirrahmanirrahim. İnnâ a'taynâkel kevser. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Kevser birinci ayet. Bu ayet, Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem lütfettiği büyük bir nimeti haber veriyor. Kevser, bol hayır, bereket ve cennette Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem verilen özel bir ırmaktır. Aynı zamanda dünyada verilen sayısız nimeti de içine alan kapsamlı bir hediyedir. Bu müjde sadece bir ikram değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem verilen bu değer, ümmetine de şükür ve sadakatle yaşama çağrısıdır. Allah'ın verdiği nimetleri fark etmek, nankörlüğü bırakıp şükür bilinciyle yaşamak demektir. Hayatın içindeki kevserleri görebilmek, kalbin şükrünü ve kulluğun derinliğini artırır. Ey bol nimet sahibi Rabbimiz, bize de Kevser'inden nasip eyle. Verdiğin her nimetin farkında olan, şükreden kullardan eyle. Amin.